Bu kez Aziz Nesin'den güzel bir şiir geliyor. Arkadaşım Badem Ağacı, My Almond Tree. Ee, badem ağacını bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, bahar gelmeden e, açar bazen çiçeklerini ılıman bir hava eserse ve e, kara kış e, kavurur çiçeklerini. Öyle bir benzetme yapmış usta, Aziz Usta. Bakalım nasıl olacak. Deneyelim. Arkadaşım badem ağacı. Sen ağaçların aptalı, ben insanların. Seni kandırır havalar, beni sevdalar. Bir ılıman hava esmeye görsün. Düşünmeden gelecek kara kışı. Açarsın çiçeklerini. Bense hayra yorarım gördüğüm düşü. Bir güler yüz, bir tatlı söz, açarım yüreğimi hemen. Yemişe durmadan seni çarpar karayel, beni kara sevda. Hem de bilerek kandırıldığımızı. Kaçıncı kez bağlanmışız bir olmaza. Koş desinler bize şaşkın, sonu gelmese de hiçbir aşkın. Gel açalım çiçeklerimizi. Senden yanayım arkadaşım, senden yanayım. Havanı bulunca aç çiçeklerini. Nasıl açıyorsam yüreğimi. Belki bu kez kış olmaz. Belki bakarsın sevdam düş olmaz. Nasıl vermişsem kendimi son sevdama, vur kendini sen de bu güzel havaya. Olsun be. Teşekkürler.